Başımız sağ olsun Türkiyem. Yüzyılın felaketi olan depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Geride kalanlara Yüce Allah'ım sabırlar ihsan eylesin. Bütün ülkemizin başı sağ olsun. Ülkemize sabırlar versin Rabbimiz. Biz asil ve çok büyük bir milletiz. Çok büyük bir devletiz. El birliğiyle inşallah en kısa zamanda bu yaralarımızı saracağız. İnanıyorum ki bugünden sonra çürük binalarla ilgili hiçbir şey eskisi gibi olmayacak kardeşlerim. Devletimiz öyle bir karar almalı ki 2000 yılından önce yapılan bütün binalar yok hükmünde sayılmalı. Ve çürük olan binalar da derhal yıkılmalı. Bunun için kanun çıkarılmalı. Siyasi partilerimizin tamamı 600 tane milletvekilimiz buna imza atmalı. Hiçbir şekilde bu daha sonra istismara gelmemeli. Gerçekten söylüyorum, çok büyük bir imtihandan geçiyoruz. Biz ülke olarak bu imtihanı geçeceğiz. Buna inanıyoruz. Sevgili kardeşlerim, dostlarım, dönüşümlerle ilgili inşallah ileride inanıyorum ki bundan sonra da çok önemli şeyler olacak. Bugün acımızı içimize basacağız. Acılarımızı tez geçsin diye çaba sarf edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.